Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Elite Naturel'i inceleyeceğiz. Yani Elite Gıda, Elite'de son durum ne, alınır mı, uzun vadede ne olur, teknik olarak bakalım. Şöyle grafiğimizi açtığımızda iki bin yirmi bir yılında halka arz olduğunu görüyoruz. Halka arz sonrası güzel bir yükseliş yapıyor ancak buradan oluşan satışlarla geriliyor ve kazancını tamamen geri alıyor. Uzun bir sürede on altı ile yirmi iki arasında fiyatlanıyor. Burada gördüğünüz gibi yatay bir kanal oluşmuş. Sonra bu yatay burada kırılıyor arkadaşlar. Şöyle göreceksiniz. Trendin kırılmasıyla birlikte önce bir tepki geliyor. Sonra trend çizgisine geri çekilme, yani pullback yapıyor. Destek alıyor. Destekten sonra da gördüğünüz gibi Eylül ayında borsada başlayan rally ile birlikte yukarı yönlü çok güzel bir hareket başladı ki burada yatırımcısına da çok güzel bir kazanç sağlamış oluyor. Aslında hikaye arkadaşlar şurada başlıyor. Bakın bir çanak formasyonu oluşuyor. Bu çanak formasyonda ilk de geçemiyor, geri çekiliyor, kulp oluşturuyor. Kulpla beraber tekrar hacimli bir şekilde yukarı yönlü geçildikten sonra hedef fiyatına gidiyor. Devamında da elli dört elli dört seviyesi zirve oluyor. Şu anda da gördüğünüz gibi bu zirveden oluşan satışlarla gerilemiş durumda. Biraz daha çok endeks tarafından etkilenmiş gibi gözüküyor. Her ne kadar yüzde ellinin üstünde bir düşüş olsa da çoğu hissede devre kesiciler devreye giriyor. Yani birçok hissede yüzde dördün yüzde beşin üstünde düşüşler görüyoruz. E, dünkü videoda da söylemiştim aslında. Çoğu hissede Kasım fiyatlara geri dönüldüğünü görüyoruz arkadaşlar. Yani borsa tarafında oluşan aşırılıkta şu anda bakın Elite'de otuz dokuzdan başlamış Kasım'daki borsadaki ralliye otuz dokuzdan elli dörde gitmiş. Şu anda elli dörtten de tekrar otuz dokuz kırk seviyesine gelmiş ki bugün de zaten otuz dokuz seksen seviyesini gördü. Şimdi Elit Gıda tarafında teknik olarak e, güzel seviyelere gelmiş durumda. Temel tarafı da kuvvetli. Organik tarım işindeler, yurt dışına güzel miktarda satışları var. Bilançoları gayet iyi arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar elinde bir gıda hissesi olsun, portföyümde gıda yok diyen arkadaşlar düşüşleri takip edip alım yapabilir. Bugün otuz dokuzdan bir tepki geldi ama e, buradan isteyen risk alıp buradan alır, isteyen de e, biraz daha bekleyeyim, gözlemleyeyim deyip otuz sekiz otuz beş seviyelerini takip edip buralardan alım gerçekleştirir ki buralara gelmesi durumunda Elit Natural'de normalde burada bir e, formasyon oluştu ama çok fazla satış gerçekleşmemiş. Burada zaten mumlardan bunun da farkına varıyorsunuz. E, biraz daha daha kısa, yani hacimleri, satış hacimleri düşük gözüküyor. Şimdi e, tekrar toparlayayım böyle. Elit tarafı otuz sekiz, otuz beş, otuz iki seviyelere gelmesi durumunda kademeli alım yapılabilir. Ancak illa buralara gelecek diye bir kaydı yok. Ben elit tarafında böyle çok fazla düşüş olacağını düşünmüyorum. Onun için risk almak isteyen arkadaşlar bu bölgeden de alabilir. otuz dokuz kırk bölgesinden de alabilir. Geri çekilmesi durumunda takip eder. otuz sekizden almaz, otuz altıdan otuz beşten almayı deneyebilir arkadaşlar. Uzun vade için güzel bir hisse E, onu da belirtmek isterim. Peki buradan aldık, nereleri takip ederiz onu da söyleyeyim. Burada gördüğünüz gibi gayet güzel yukarı yönlü bir kanalımız var. Kesik çizgiler ve orta e, ana trend çizgisiyle izlediğimiz bölge şu anda kırmızının altında. Bize kırmızının üstü lazım, yani kırk üç kırk ikinin üstü lazım. Buradan oluşan tepkilerle kırk ve kırk iki ve kırk üçün üstünde kalabilirse düşüş trendini de kırmış olacak arkadaşlar. Düşüş trendini kırmasıyla birlikte biz ilk etapta kırk dokuz bölgesini takip edeceğiz. Şöyle tam bölge yapayım. Şunu şey, yatay çizgiyle tutturalım. kırk dokuz bölgesini takip edeceğiz. Yani kırk iki kırk üçün üstünde fiyatlanması durumunda kırk dokuz kırk dokuzun üstünde de en son zirve elli dört seviyesi takip edilecek. elli dördün üstünde ana trend çizgisinin üst direnç noktasını takip edeceksek altmış iki altmış üç seviyeleri hedeftir uzun vadede arkadaşlar. altmış iki altmış üç uzun vadede hedef olacaktır. Burada gördüğünüz gibi çanak oluşmuştu. Burada da bir çanak oluşması mümkün. Fiyat yeter ki bir geri dönüş gerçekleştirsin. Yani düşenini kırsın. Buradan yapacağı tekrar toparlanmayla birlikte burada gördüğünüz şekildeki bir çanak oluşabilir. Onu da e, tahmini olarak söylüyorum arkadaşlar. Farz edelim e, otuz sekizden döndük. Burada e, tekrar yukarı yönlü kuvvetten e, dirence doğru bir hareket ger- gerçekleşti. O zaman burada oluşan çanakla birlikte elli dördün üstündeki günlük fiyatlamalarda yetmiş seviyeleri uzun vadede takip edilebilir. Trend çizginin üstü altmış iki hedef, e, uzun vadede yetmiş seviyesi oluşacak formasyon hedef fiyatı beklenebilir. Elit'te görüntü bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir gıda şirketi, isteyen değerlendirebilir. Geri çekimler bence alım fırsatıdır. Uzun ve orta vade için portföyde bulundurulabilir. Cümleten bol kazançlar diliyorum.